Kesirlerde toplama ve çıkarma işlemlerinden birinci yaprak testimizi çözmeye başlıyoruz. İlk sorumuza bakalım. Toplama ve çıkarma yapabilmemiz için kesirlerin paydalarının eşit olması gerekir. O yüzden şu kesrimi 5 ile genişletiyorum. 25'te 8 artı. Bakın bunu aynen yazdım çünkü bunda hiçbir değişiklik yapmadım. Şimdi bunun yerine bunun denk kesiri olan genişlemiş halini yazacağım. 5 kere 5 25, 5 kere 2 10. Dolayısıyla ne oldu? Payda aynen yazıldı. Paylar toplandı. 25'te 18. 3 tane kesrimiz var. Önce bu ikisini toplamamızı istemiş. Çünkü parantez vermiş. Sonra bunu çıkarmamızı istiyor. Şimdi üçüne baktığım zaman paydalarını aynı görmüyorum ama 15 bunun ve bunun katıdır. Bunu görebiliriz. O yüzden bunu 3 ile genişletip paydayı 15, bunu 5 ile genişletip paydayı 15 yapmamız gerekiyor. 3 kere 5 15, 3 kere 7 21 artı 5 kere 3 15, 5 kere 1 5. Eksi zaten burası 15'te 6 idi. Şimdi devam ediyorum. Önce parantezin içerisinde yapacaksam şayet ne demeliyim? 15'te 26. Çünkü 21 ile 5'i topladım. Eksi 15'te 6. İki defa eşittir demiş olduk. 15 aynen yazılacak. 26'dan 6 çıktı. 20. Bakın şıklarda 15'te 20 var. Şayet şıklarda 15'te 20 olmasaydı bu kesrin sadeleşmiş halini bulabilirdik. Veya bu kesrin, mesela bu bir bileşik kesir, tam sayılı kesir halini bulabilirdik. Toplama çıkarma yaparken unutmamamız gereken en önemli şey, paydalar arasında kesinlikle toplama ya da çıkarma işlemi yapmıyoruz. Bakın paydasını eşitledik, 15 yaptık ve artık payda hep 15 olarak, burada da 15, yani şunların sonucunu bulduk. Burada da 15 oldu. Çıkarma işlemini yaptık. Burada da 15 oldu. Yani payda değişmedi. İşlemde verilen üçgen yerine kaç yazılmalıdır diyor. Şimdi burada bir paydası 7, paydası 14, bir de paydası 7 olan kesirler var. Belli ki burada paydası 7 olanların paydası aynen bunun gibi 14 yapılacak. Ama öncelikle şunun bileşik kesir halini yazalım. 7 kere 4 28, 3 daha 31. 7 de 31. Şimdi şöyle düşünelim. Doğal sayılar koyalım biz bunların yerine düşünmek için. Şimdi şurada bir sayı var diyelim ki soru işareti artı buna 3 eklemiş ve sonuca 8 demiş. Biz burada ne yaparız? 8'den 3'ü çıkararak bunu bulabiliriz. İşte bu soruda da aynen bunun gibi sonuçtan şu toplananı çıkardığımızda Şuraya yapayım. 7'de 31'den 14'te 8'i çıkardığımızda üçgen bölü 7 ifadesini bulabiliriz. Bu çıkarma işlemini yapmak için önce payda eşitliyorum. 2 ile genişlettim. 2 kere 7 14, 2 kere 31 62 yapacak. 14'te 8'i çıkarıyoruz. Ne oldu? 14'te 62'den 8 çıkarsa 54. Şimdi neymiş demek ki? Bu kesrimiz 14'te 54'müş. Ama bakıyorum bu 7'de üçgen. Demek ki bunu 2 ile sadeleştirmem lazım. Sadeleştirirsem ne olacak? 7'de 27 olacak. Yani 2'ye böldüm 14'ü 7. 54'ü 2'ye böldüm 27. Bu 7'de 27, 7'de üçgene eşitse, bakın buralar 7 ise demek ki paylar eşit olacak. Dolayısıyla payımız B şıkkındaki gibi 27 olacak. Dördüncü sorumuza bakalım. Evet. Modellenen işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diyor. Burada farklı paydalara sahip iki kesir var. Bunu nereden anlıyorum? Çünkü burada bir bütün 6 eş parçaya bölünmüş. Yani ne oldu? 6'da 4. Burada ise bir bütün 3 eş parçaya bölünmüş ve 1'e alınmış. O zaman 3'te 1 oldu. Bakın bu ikisini toplamak için yapacağımız şey ne? Paydalarını eşitlemek. Bunu 2 ile genişletiyoruz. Bunu aynen yazalım. 6'da 4. Bunu genişlettiğimiz zaman 2 kere 3 6, 2 kere 1 2'den ne oldu? 6'da 4'te 2 toplarsak 6. Şıklarda 6'da 6'yı görüyor muyuz? Hayır. Çünkü 6'da 6 aslında daha farklı bir şekilde söylenebilir. Nasıl söylenebilir? 6'da 6 demek bir tamdır. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı olacak. Beşinci sorumuza geldik. Evet. Beşinci sorumuzda 3'te 7'den 1 çıkarmış. Üçgen demiş. 6'da 5'e 1 eklemiş. Kare demiş ve üçgenle karenin toplamını soruyor. Şöyle düşünelim. Paydası 3 olacak şekilde şunu yazabilmem lazım bundan çıkarmak için. Nasıl yazılır? 3'te 7'den 3'te kaç dersem bir tam yapar? 3'te 3 dersem bir tam yapar. O zaman 3'te 7'den 3'te 3'ü çıkarıyorum. Bu da ne yapar? 3'te 4 yapar. Demek ki üçgen buymuş. Peki gelelim buna. Şimdi 6'da 5 ile Bir tamı topla diyor ama paydası bunun 6 ise bunun da 6 olmalı. 6'da ne dersem bir tam yapar. 6'da 6 dersem bir tam yapar. Dolayısıyla burası 6'da 6 5 daha 11. 6'da 11 yapar. Bu da neymiş bizim karemizin değeriymiş. Bu ikisini toplamamızı istiyor bakın soruda. Hemen ne yapacağım? 6'da 11 artı 3'te 4. 6'da 11'i yazıyorum ama şunun paydasını 2 ile genişletmem lazım. Çünkü toplama işlemi için paydalar aynı olmalıydı. 2 kere 3 6, 2 kere 4 8 oldu. Ne yaptı? 6'da 19. Peki şıklarda 6'da 19'u görüyor muyuz? Hayır, göremiyoruz. Bakın şıklara baktığınız zaman hepsinin tam sayılı birer kesir olduğunu görüyorsunuz. Bunu da tam sayılı kesire çevirelim. 19'da 6 3 kere var. Paydamız zaten 6 idi. 6 kere 3 18 yapar. O kalan bir ne olur? Paya yazılır. Dolayısıyla 3 tam 6'da 1 bizim cevabımız olacak. Yukarıda bir arazinin krokisi verilmiştir. Yeşil alanlar ekili, beyaz alanlar ise ekili olmayan alanlardır. Yani yeşiller ekili alan, şurası ise ekili alan değilmiş. Buna göre ekili olmayan alan tüm alanın kaçta kaçıdır? Dolayısıyla bize bunu sorduysa ne yapmamız lazım? Önce ekili alanların toplamını bulmalıyız. Ardından bir tamdan ekili alanları çıkarmalıyız. Şimdi şurada şu ikisinin toplamını hemen görebilmeliyiz. Paydaları 15 olduğu için 15'te 1 bura, 15'te 2 bura ise bunların ikisinin toplamı 15'te 3 yapar. Şuraya baktığımız zaman 3'te 1 bura, 3'te 1 buraysa 3'te 2 yapar. Bu iki değeri toplayacağız. Ama paydaları farklı. Yani ya bunun paydasını 5 ile çarpıp paydayı ve payı 5 ile çarpıp bunu 5 ile genişleteceğim. Paydayı 15 yapacağım. Ya da bakalım acaba bu sadeleşebiliyor mu? Bakın bu 3 ile sadeleşebilir ama 3 ile sadeleştiği zaman paydası 5 olur. Yani işimize yaramaz. Dolayısıyla yapmamız gereken şey bunu genişletmek. 5 kere 3 15, 5 kere 2 10. O zaman ekili alanların toplamına bakalım şimdi. Şuraya yazayım. 15'te 3 artı 15'te 10. Ne oldu toplam? 15'te 13. Bu ekili alanların toplamı. Peki buranın bütününe ne diyeceğiz biz? 15'te 15 diyeceğiz. Çünkü bir bütün bu. 15'te 15'ten 15'te 13'ü çıkarırsak payda zaten 15'ti. 15'ten 13'ü çıkardık. 2. 15'te 2 bizim cevabımız olacak.
Yukarıdaki sayı doğrusunda verilen A, B ve C kesirlerinin toplamı kaçtır demiş. Şimdi önce kesirleri tespit etmeliyiz. 0, 1 arası 3 parçaya bölünüp ikincisi alınmış. O zaman bu 3'te 2. Şuraya baktığımız zaman bakın burası da 3 eş parçaya bölünmüş. 1, 2, 3, 4. parça olduğuna göre 3'te 4. Şuna geldiğimizde yine 3 eş parçaya bölünmüş. Yani bileşik kesir olarak ifade etmeye çalışıyorum. 3 parça burada vardı. 3 parça da burada 6, 7 ve 8. parça. O zaman 3'te 8. Şimdi bunları toplarsak ne diyeceğiz? Paydalar, şu aralarına artı koyayım. Paydayı yazıyorum 3. Paylarını topluyorum. 2, 4 daha 6, 8 daha 14. Ne oldu? 3'te 14. Peki 3'te 14'ü biz tam sayılı hale getirirsek ne demeliyiz? 14'te 3, 4 defa. Paydamız zaten 3. 4 kere 3 12. 2 de buradan geriye kalan olacak. Dolayısıyla 4 tam 3'te 2 bizim cevabımız olacak. Diğer sayfamıza geçiyoruz. Çıkarma işleminin sonucu model üzerinde gösterilecektir diyor. Buna göre doğru sonucu gösterebilmek için sonuç bölümündeki şekilde kaç parçanın boyanması gerekir? Şimdi şöyle düşünelim. Bunu şöyle bölmemiz lazım ki paydaları eşit olsun. Yani burası 1, 2, 3, 4, 5, 6, 12 parça. Burası şu an 6 parça. Ama böyle yaparsam bakın burayı da 12 parça yapmış olurum. 1 tam 12'de 1, 2, 3, 4'ten neyi çıkarmış oldum? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 12'de 8'i çıkarmış oldum. Peki şöyle düşünelim. Hemen bileşiğe çevirelim bunu. 12 kere 1 12, 4 daha 16. 12'de 16'dan 12'de 8'i çıkarıyoruz. Peki ne olacak? Paydamız 12. 16'dan 8 çıktı 8. Demek ki kaç parça boyanmalıymış? 8 parça boyanmalıymış. 9. sorumuza bakalım. Bunları diyor topla buraya yaz. Bulduğun şeyden bu kesri çıkar ve sonucu buraya yaz. Böylece üçgeni bul diyor. Toplamak için ne yapmalıyım? Önce paydalarını eşitlemeliyim. 8 kere 2 16. 8 kere 1 8. 16'da 7 ile topluyorum. Ne olur burası? 16'da 15. Yani şuraya yazacağımız değer 16'da 15. Bu ikisini çıkarmamızı istiyor. Hemen bu defa bunu 2 ile genişletiyorum ki paydası 16 olsun. 16'da 15 eksi 2 kere 8 16 yapar. 16'da 2 kere 3 6. Çıkardığımız zaman ne oldu? 16'da 15'ten 6 çıktı 9. Demek ki üçgenimizin değeri 16'da 9'muş. İşte 10. sorumuza geldik. Tabloda tanımlı işleme göre A artı B toplamı kaçtır diyor. Tabloya şöyle bir baktığımızda bu tür tablolarda genelde şu taraf işte sütundaki sayılar var burada. Burada satırdaki sayılar var. Bunların kesiştiği yerlerde bir işlem uygulanmış oluyor. Ve genelde şuraya da o işlem yazılmış oluyor. Mesela bir toplama tablosuysa buraya artı, çıkarma tablosuysa buraya eksi yazılmış oluyor. Ama bu soruda biraz daha farklı olarak şöyle bir şey yapılmış. İlk satırda mesela 2'de 1'e 4'te 1 eklenerek 4'te 3 bulunmuş. Bakın bunu 2'de 1'i genişlettiğimiz zaman ne yapar? 4'te 2 yapar. 4'te 2 ile 4'te 1 toplamış, buraya yazmış. Ama ikinci satıra baktığımız zaman 2'den 4'te 1'i çıkardığında şurası 4'te 8'dir. Yani 4'te 8'den 4'te 1'i çıkardığında 4'te 7 bulmuş. O zaman aynı kuralı biz buradaki A ve B'yi bulmak için de uygulayacağız. Yani 2'de 1 ile şuraya artı şuraya eksi yazayım. 2'de 1 ile 8'de 1'i toplayıp A diyeceğiz. Paydasını 8 yapmak için 4 ile genişletiyorum bunu. 8'de 4 oluyor. 8'de 4 ile 8'de 1'i toplarsak A dediğimiz kesir 8'de 5. Burada da 2'den 8'de 1'i çıkararak B'yi bulacağız. Payda 8 olduğu için bunu da 8'de 16 diye düşünmeliyim. 8'de 16'dan 8'de 1 çıkarsa 8'de 15 olacak. A ve B'yi toplamamızı istiyordu. O zaman 8'de 20 cevabını vereceğiz. A eksi B'yi sormuş bu tabloya göre. Yani A'yı bulmak için bu ikisini toplayacağız. B'yi bulmak için bu ikisini toplayacağız. Sonra da burada bulduğumuzdan burada bulduğumuzu çıkaracağız. Şimdi şunun paydasını 10 yapmam lazım bununla aynı olması için. O yüzden 2 ile genişletiyorum. 2 kere 5 10, 2 kere 3 6. 10'da 6 ile 10'da 7'yi toplarsam A dediğim kesrin 10'da 13 olduğunu bulurum. Buraya baktığımızda bu ikisini toplamak için bu defa bunu 2 ile genişletiyorum.
2 kere 10 20, 2 kere 7 14. Toplarsam 20'de 14, 20'de 1 ne yapar? 20'de 15 yapar. Şimdi 10'da 13'ten 20'de 15'i çıkarmam gerekiyor. O zaman bunu 2 ile genişletmeliyim ki paydası 20 olsun. Genişletelim. 2 kere 10 20, 2 kere 13 26. 20'de 26'dan 20'de 15'i çıkarıyorum. Ne oluyor? 20'de 26'dan 15 çıkarsa 11. Yani 20'de 11 oldu. Son sorumuza geldik. Soruda diyor ki işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Tabi burada parantezlere dikkat ederek işlemimizi yapmamızı istiyor. 16'da 9'dan 32'de 5'i çıkarmak için paydalarını 32 yapmamız gerekiyor. Şunu 2 ile genişletelim. Ne yapar bu? 32'de 2 kere 9 18. O zaman şu kısım 32'de 18'den 32'de 5'i çıkarmamız gereken bir kısım. Paydamız aynen yazılıyor 32. 18'den 5'i çıkarıyoruz. 13. Bakın genişlettik ya, artık bununla bir işimiz yok. Artı şuraya geldim. Burada da bunu genişletmem gerekiyor 4 ile. 4 kere 2 8. 4 kere 1 4 oldu. Yani 8'de 4'ten 8'de 1'i çıkar diyor bana. 8'de 4'ten 8'de 1'i çıkarırsak 8'de 3 olur. 32'de 13'te 8'de 3'ü toplamak için de bunu 4 ile genişletmemiz gerekiyor. 32'de 13'ü aynen yazıyorum. Artı 4 kere 8 32. 4 kere 3 12. Payda zaten 32 idi. Paylar arasındaki işlem toplama işlemi, bunu yapacağım. 13 ile 12'yi topladım 25. Dolayısıyla 32'de 25 olacak.